Alplar, bundan böyle her gece uzaktaki, oba etrafındaki nöbet tutan alplarla haberleşme olacak. Hele hele böyle gecelerde. Böyle gecelerde çok daha temkinli olacağız. Veresin Hasan. Haydi bismillah. Uzun menzilli oklar. Karşı taraftaki nöbetçi alplara varanda onlardan bize karşı cevap gelecek. Ha eğer ki onlardan karşı cevap gelmezse o vakit bileceğiz ki obaya saldırı olacak.
Buyurundur şehzadem. Hiç merak etmeyin. Her yandan oklar salınacak.
Eyvallah. Haydi.
Bu holaflanın varlığı sizin mutluluğunuzu bozar.
Neyin var hatunum? Neden yüzün gülmez böyle?
Yok. Yok bir şeyim.
Hele diyesin.
Ama şuramda bir boşluk var Alaaddin. Keşke böyle olmayaydı.
Keşke. Ama yoluna girecek hep. Hepsi düzelecek.
İnşallah.
Destur! Osman Bey!
Selamun aleyküm. Buyurasınız. Buyurasınız.
Yaşanan onca fitneye rağmen Rabbime şükürler olsun ki yine bir aradayız. Yalan, iftira, haset ve namertliğe rağmen kazanan yine aşk oldu. Oğlum Alaeddin, kızım Gonca. Sizler atalarınızın sözünden çıkmayıp töremize sadık kaldınız. Ve her daim sevdanızın peşinde oldunuz. Ben babanız olarak sizden razıyım.
Var olasın bey.
Var olasın beyim.
İnşallah yakında sizin suçsuzluğunuzu da ortaya çıkartacağız.
İnşallah.
İnşallah bey.
Ondan sonra en görkemli toyu yapacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Ailenizle, ananızla, babanızla bu durumu anlayıp onlar da bizim yanımızda olacaklar.
İnşallah beyim.
Çetin yollar yufka yüreklilerle aşılmaz. Holafira, sen kendi canından geçip benim ve evlatlarım için elinden geleni yaptın. Var olasın. Var olasın. Bundan gayrı sen de bizim kızımızsın.
Sağ olun Osman Bey. Ben de sizi bir baba gibi görüyorum.
Rabbim bizi hayra anahtar, şerre daim kilit eylesin inşallah.
Amin.
Amin.
Hiçbir vakit bizi bugünümüzden geri koymasın.
İnşallah. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Eyvallah bey.
Bismillahirrahmanirrahim.